Kardeşlik vaktiyle insanlığa umut ol. Her gün 800 çocuk susuzluktan ölüyor. UNICEF tarafından hazırlanan rapora göre her gün 5 yaş altı 800 çocuk temiz su ve hijyene erişimi olmadığı için hayatını kaybediyor. Abdest alınması, temizliğin yapılması, hatta temel ihtiyaç olarak tüketilmesi gereken temiz su, Afrika'nın birçok bölgesinde yaşam mücadelesi veren kardeşlerimize ulaşmıyor. Bu sebeple bizler, İslam'ı yaşamanın en zor olduğu bölgelerde dahi sizler vasıtasıyla insanlara umut ışığı oluyor ve su kuyuları açıyoruz. Bir su kuyusu için hisse bedeli 250 Türk Lirasıdır. Kardeşlik vaktiyle insanlığa umut ol.